İnsanın sol tarafının karşısında böyle olunca insan heyecanlanıyor doğal olarak. Sizler benim sol tarafımsınız. Erkeklerin sol tarafı. Kendinizle gurur duyabilirsiniz. Yürüyüşünüzde hiçbir zaman kafanızı öne eğmeyeceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserinden bir tanesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sol tarafı olmak, o sol tarafı olarak yıllarca Sakarya'da iktidara gelmeden mücadele etmek, saha çalışmalarında ayağı kırıldığı halde bir şeyim yok, bir kapı daha çalalım diyebilmeyi ben bu örgütte öğrendim. Bu örgüt yıllarca iktidara gelemedi Sakarya'da. Yıllarca birilerinin merdiveni oldu. Bu toplantı çok kıymetli bir toplantı. Öncelikle Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Sayın ilçe başkanlarım, sayın yöneticilerim, sevgili yoldaşlarım, sevgili Cumhuriyet değerlerine sadık olan tüm arkadaşlar, bu toplantıya hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Düzce İl Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bu dönem iktidara gelme dönemi. Bu dönem öyle ben yazdım oldu değil. Biz çalışacağız, kararı da biz vereceğiz. Bu dönem öyle ayağın kırılmış, efendim başını ağrımış, çocuğun hastanede yatıyor. Öyle bir şey yok. Bu dönem sizin iktidarınız dönemi. Bu dönem Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserinin bir tanesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sakarya'da bir değil birden fazla milletvekili çıkarma, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayını da Sakarya'da en üst düzeyde rekor oy noktasında sandıkları patlatma dönemi. Azize Başkan benim kadın kolları başkanımdır. Ben de kadın kollarındayım.
Azize Başkan benim aynı zamanda ablamdır. Sizlerin olduğu gibi. Aynı zamanda bacımdır, sizlerin olduğu gibi. Aynı zamanda bu örgütün ana direğidir, sizlerin olduğu gibi. Türkiye'yi Kurtuluş Savaşı'nda başarıya ulaştıran Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının yanı sıra Anadolu'nun en ücra köşesindeki kadınlarımızdır. O kadınlarımız çocuğuna vereceği ekmeği cephedeki askere göndermiştir. O kadınlarımız çocuğuna, eşine, annesine giydireceği paltoyu, çorabı, çarığı askerlerimize, çocuklarına göndermiştir. Mehmetçiğe göndermiştir. Yıllarca Sakarya'da hep ezilen örgüt olmuştur. Hep ezilen kadınlar olmuştur. Bu dönem emin olun beraber iktidara gideceğiz, beraber başaracağız. Bu örgüt toplantısı değil. Bu örgütün tam ortasındaki toplantı. Tam kadınların bu partiye sahip olacak, bu partinin bayrağını sürekli dalgalandıracak olan sizlerin toplantısıdır. 3 yıl oldu görev yapıyoruz, 3 yıl oldu kadınlarımız sahadadır. Ne emretmişlerse onları yapmışızdır. Bundan sonra da ne emrederseniz onu yapacağız. Ne emriniz olursa boynumuz kıldan incedir. Onun için Sayın Genel Başkanım, tekrar Sakarya'ya hoş geldiniz. Tekrar Sakaryalılık özelliğiniz olduğu için ben ve tüm arkadaşlarım sizlerle gurur duyuyor. Türkiye'de yapmış olduğunuz çalışmalar gerçekten harika ve her tarafta konuşuluyor. Ondan dolayı sizlere özel bir teşekkürü, bir borç biliyorum arkadaşlar adına ve sözlerimi hepinize saygılarımı sunarak tamamlamak istiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizinle beraber iktidara gideceğiz. Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.